Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Oyunları oynayıp iki tane büyük kutu biriktireceğim. Çünkü iki tanesinde de 8 maç kazanmam lazım arkadaşlar. İkisinde de şey veriyor şimdi. İkisinde de 500 veriyor. Bir de bunda puan iyileşmem lazım. Arkadaşlar benim buradan kurtulmam lazım. Sıyırmam lazım. Ah aga be. Arkadaşlar görüyorsunuz adamın taktiğine bak ya. Ama tek yedi adam. Yani. Bence ondandır. Şimdi benim ultim bir dolsun. Adam bana sık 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 sıkın. Ulti. Güzel. Azıcık da olsa canım doldu. Şimdi orayı sıkıyor. Oha. Dinamika bakın. Hala sıkıyor. Yürü git. Aga. Dinamike bakın. Arkadaşlar. Ya yürü git. Ne güzel oldu. Bizim için de güzel oldu. Onlar için ulti. Ulti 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 ulti. Hayır hayır hayır. Bitmesin maç, bitmesin. Yürü git. Arkadaşlar. Gördünüz. Puan iyileştim ama. Benim maç da kazanmam lazım da. Şimdi benim Poco'm 7 seviye ama aksesuarı yok. Benim max olmam lazımdı. Ama yenildik arkadaşlar bu maçta da. Ha, bir şey varsa belki yenebiliriz Dynamike. Çünkü az evvel Dynamike'ın ne yaptığını gördünüz. Hepiniz şahitsiniz. Ben buradan arkadan arkadan vurayım. Sonra ultimi kasayım. Vurdum. Sonra sıkamadı bir kere bile. Burada o da güzel iş yapıyor. Şimdi arkadaşlar 3 vuruşta kestim. Aga olamaz. Sıkın sıkın. İsterseniz sıkın. İstediğin kadar sık. Ama buradan tak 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 diye vurarım. Ben vurarım. Arkadaşlar gördünüz. Oha. Bu ne? O neydi arkadaşlar az evvel? Ölmeyeyim. Abicim vuruyor, siz ne yapıyorsunuz ya? Vuruyor, bunların yaptığına bak. Tak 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 tak. Ulti sık. Aga bir daha. Hadi be. İşte bu.
Oo, teşekkür ederim. Arkadaşlar can doldurmam lazım. Siz de gördünüz. Zaten. Can bastım. Karşım. Sıkabilirsin. Maç kazanmam lazım. Çünkü bu can bastım. Yak istersen, istemiyorum. Abicim sıkın. Güzel. Alırsınız onu be ya. Abicim o sen nasıl öyle güzel. Dynamike aldı onu. Şimdi benim ultimin birkaç vuruşa dolar arkadaşlar. Ah be. Aga be. Ulti. Arkadaşlar bu maçta da yenildik. Of. İyi bir desteğe ihtiyacım var. İyi bir destek. Arkadaşlar yenilsek de şey değil yani. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Ha tamam, açıldı. Arkadaşlar yenilsek de şey değil mesela. Nasıl desem şimdi. Yenilsek bile benim şu anda Poco'm iyileşiyor mu? İyileşiyor. O yüzden bir büyük kutu açabileceğiz sizinle. O onların Poco'su max'mış. Birazcık sıkıntı çıkarabilir. Ultim daha çok doldu. Çünkü onlar... Hayır hayır hayır, bizi vur, bizi vur. Arkadaşlar maç tırt. Şuna vurayım. Sonra da buradan vuralım. Aloha. Yaloha. Aloha. Yaloha. Aloha. Yaloha. Ne oldu lan? He? Buna şekil yap. Aga be. Arkadaşlar gördünüz. Bayağı güzel ama puan yani can iyileştim. Allah. Efendim. Az kaldı. Çünkü sesini azıcık kıstım anne, çok fazla geliyor. Görüşürüz. Arkadaşlar bay bay.